Merhaba herkese. Şimdi şu an Stockholm'e geldik. Dün gece gene açamadım. Hani gitmeden önce bir Flixbus'ı çekmem lazımdı. Hani vloggerlar falan yapıyor ya öyle. Onu çekiyor, bunu çekiyor falan. Benim de çekmem lazımdı da daha bir tık acemi olduğum için onu verin. Şu an <laughs> Stockholm'e geldik işte. Gece Oslo'dan geldik. Göteborg'da galiba bir durduk. Aktarma yaptık. Ondan sonra tekrar şeye geldik. Göteborg'dan tekrar Stockholm'e geldik. Yaklaşık 13 saat sürdü. Göteborg'a kadar çok güzel geldik. Otobüs bomboştu. Ondan sonra tekrar başka bir aktarmadayken çok dolu bir otobüse bindik. Onda hiç uyuyamadım. Geceden beri uyumadım hala. Bilmiyorum, gözlerim kıpkırmızı aslında ama kamerada o kadar görünmüyor. Hemen ben kamerayı çevirip çevreyi göstermek istiyorum. Ara ara hep çekeceğim olabildiğince. Şimdi otelimiz şu taraftaydı. Oradan geldik. Burası şuradan sol yapınca şehir merkezine, otogara gidiyor. Yani otogardan geldiğimiz yere gidiyor. Burada böyle bir yerdeyiz şu an. Şurada çok güzel bir bina gördüm. Bu bina eskiden köylülerin buraya geldiği zaman ilk şehirlilere pazar yaptıkları yermiş işte. Buranın şu tarafında, şuranın arkasında palas varmış. Yani saray varmış. Saray tarafına gidiyormuş. Oraya gideceğiz. Tekrardan buranın, bizimkiler orada bekliyor. Buranın 2 kilometre bu tarafına doğru gittiğimiz zaman da Sibirya mıydı? Sibir diye bir yer varmış. Yani aslında eskiden Sibirya kadar uzak. Aslında 2 kilometre ama niye öyle dediler bilmiyorum. <clears throat> Hani eskiden babalarımız okula gittiği hikayeleri anlatırdı. 2 kilometre yol bile gidememişler adamlar. Taksiler Volvo, taksi Tesla, evet. Bizde de Passat olduğu için bir tane daha taksi Tesla. Bizde de Passat olduğu için ekstra ücret alınıyor. Onun dışında şu an anlatacağım ama beni bekledikleri için bir tık daha güzel yerlerde çekip oturup anlatacağım size <clears throat> neler olup neler bittiğini. Şimdi kafenereye geldim. Kafeneradaki fiyatları göstermek istedim. Burada böyle tatlılar 45, wrapler 85. <clears throat> Burada başka şöyle şeyler var. Bu sandviçler 80 falan. Bunlar 40. Kahveler ne kadar? Ortalama olarak galiba gördüğüm kadarıyla 55 yazıyor. 55 kron. Yani burada 2 lira falan. Bir İsveç kronu 1.90 şu an. 2'den saydığımız zaman şöyle bir içerisi var. Dışarıda da çok küçük bir oturma yeri var. <clears throat> Şurada da çok küçük bir oturma yeri var. Bu kadar. Merhaba tekrardan. Burada bir Türk abi buldum. Fiyatlarını çekmek istedim.
Ama şurada çok fazla ses geliyor şu an, itfaiye sesi. Şimdi bakın, genel olarak 2 ile çarpın direkt kilo fiyatı. Çileğin pardon, bu 100 gramı, 100 gramı pardon sorry. 100 gramı 40 lira. Blueberry, bu yaban mersinin gene 40 lira. Saray burası ama bir kral tadilat yapıyor şu an.
Hı.
<laughs> Kral tadilatı var şu an. Şurası çok hoş görünüyor, şu karşısı.
Evet, orası Conrad Otel bildiğim kadarıyla. Grand.
Otelmiş karşısı.
Evet.
<clears throat>
Şehrin köklü otellerinden biri.
Burada çok sık otobüs geçiyor İstanbul gibi.
Evet. Toplu taşıma muhteşem.
Aynen, toplu taşıması kullanılıyor. Burada bir de arkadaşlar şey varmış. Bisikletle işe gidenler ekstradan euro kazanıyormuş yani. Eğer işe bisikletle gidersen 100-150 euro para alıyormuşsun.
Ne?
İnsanlar <laughs> muhtemelen 100-150 euro için şu an çeviriyoruz pedalları. Basın. <clears throat> Burası böyle. Şurada heykel var. Bu heykeller genellikle İsveç krallarının heykeli. Şurada da bir heykel var. Bu da 1820 yılındaki İsveç kralı heykeli ama kendisi Fransa'da doğumlu. Sonra gelmiş <laughs> İsveç'in kralı olmuş.
Bahçesi gibi. Kral bahçesi.
Kralın Ağaç Bahçesi. 1 Mayıs burada
Kralın ağaç bahçesindeymişiz. Şu an burası 1 Mayıs. Burada kutlanıyormuş. 1 Mayıs burada kutlanıyormuş. Bir de şöyle döndüreyim mi?
Biliyorum.
Dur. Şöyle manzarayı alayım. Video çekiyorum.
Beni çek.
<laughs> Seni çekeyim.
Beni de çek.
Bak Onur abim bu da Amerika'dan geldi. Kendisinin Amerika vatandaşlığı var. New York'ta yaşıyor. Amerika güzel yer ya. Değil mi?
Buradan daha güzel.
<laughs> Buradan daha güzel bak.
Para var, para.
<laughs> Amerikalı'dan duyun işte abi.
Para var.
<laughs>
Ya buradan daha güzel derken değişir. Burada sosyal devlet var, orada yok. Amerika'da iş bulma ihtimali çok daha rahat. Burada emin değilim. Burada hayat daha emniyetli görünüyor ama kimse diyor çok fazla crime var ama Amerika'da da çok fazla suç var. Yani sokaklarda geceleyin yürüyemezsiniz. Manhattan'da metroya binmek sıkıntılı belli bir saatten sonra. Gerçi gündüz de artık tehlikeli bu salgından sonra. Ama genel olarak burası daha sakin duruyor. Az insan var sokaklarda. New York Manhattan'da yürüyemezsin sokaklarda. O kadar. Bir de insanlar çok telaşlıdır. Acil bir yere yetişiyormuş hissi vardır.
Herkes koştur koştur, burada hiç kimse koşmuyor.
İnanılmaz bir koşturmalıdır.
Evet.
Yani bir şey mesela birisi der ki sana ya şunu yap der. Sen sorarsın ne zaman yapılması lazım? New York'ta cevap şudur. Dün yapılması lazımdı. Yani Amerika'da, New York'ta en azından her şey çok çabuk, hızlı, hemen, beklemeden.
Artı sosyal devlet değil, işsiz kaldığın anda eğer sağlam bir şeyin yoksa
Yapılması. İşsiz kaldığın anda şöyle, eğer haklı sebeplerden dolayı seni işten çıkardıysa devletten bir para alamıyorsun. Kaldı ki eğer haksız, mesela sen almaya hak kazandın, sana vereceği para maksimum 600 dolar, 620 dolar. Bunun yaklaşık 80 doları vergi olarak kesilir, 540 dolar kalır haftalık bu. 540 çarpı 4 yaklaşık 2000, 2600, 2300 dolar gibi para eder.
ortalama benim gibi bir genç Amerika'ya gitse ne kadar gideri olur tek başına yaşıyorsa sence?
Sağlık dahil mi? Araba.
Sağlık dahi arabası da olsun ucuz bir arabadan.
Okey.
Ortalama ne kadar harcaması olur?
Şöyle söyleyeyim. Yani bir oda tutsan 1000 dolar civarı. İyi bir bölgeden bahsediyorum. Şimdi yaşanacak yer var, yaşanmayacak yer var. 1000 dolar şey olur. Yaklaşık kirası olur. Market alışveriş yapıp evde yerse o ne yediğine bağlı. İşte her öğün et yesen bile 300-500 dolar arası, 300-400 dolar arası bir para eder.
1500.
Ondan sonra araban olursa Manhattan, New York yani gibi yerlerde yaşına göre değişiyor ama diyelim ki sen 25 yaşındasın, yaklaşık 250 dolar aylık şeyin olur. 250-300 dolar arası hayır, arabanın sigortası olur.
Yakıt mı? Vergi.
Yakıt çok pahalı değilse yakıtın bir litresi 1 dolar, litresi 1 dolar gibi bir paraya geliyor. Bunun dışında sağlık yoksa zaten o kötü. Onu sağlığı özel sağlık sigortası satın alman gerekiyor. O tabii aldığın kazanca göre değişiyor. Eğer firman sana sağlamıyorsa sen dışarıdan satın almak zorundasın. O da 300 dolarla herhalde 2500 dolar, 2000, 2000 yani 300 dolarla 2000 dolar arası.
Şimdiden bile 2100 dolar oldu şu an.
Sağlık çok pahalı. Sağlık inanılmaz pahalı. Sağlığı yaptırmak mecburiyetin yok. Ama hastaneye düştüğünde eğer sağlık sigortan yoksa sadece acile gidip çıksan, hiçbir şey yapmasalar, merhaba nasılsın demiş olsan yaklaşık 1800 dolar veriyor.
Of. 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 O zaman zorunluluk yani 6 ay bir kere düşeceğine 6 aylık yaptırsan aynı para zaten sadece.
Ama işte o tamamen kazancınla alakalı. Yani şirketin de veriyor olabilir sana. İşte sen mimarsındır, mühendissindir.
Mühendis ortalama orada ne kadar kazanıyor?
Kaç yıllık mühendis?
Yeni Türkiye'de mezun olmuş, artık oraya bir şekilde damını atmış, böyle tecrübesiz.
65 bin dolardan başlar. New York'ta.
Senelik. New York'ta senelik 60 bin.
New York City'de, Five Borough'da, yani Brooklyn, Manhattan, Queens,
Yani 5000 dolar aylık.
Long Island, Staten Island, New Jersey. Bu arada 65 bin brüttür bu.
Hı.
65 bin brütün de yaklaşık yok %20'si gibi gider.
%35'i vergiye gidiyor.
52 bin, yani 4500 dolar civarı bir para eline geçer.
2100'ü gene o dediğin basic şeylere gidiyor.
Ama şirketler genelde iyi bir şirketteysen sana sağlık sigortası veriyor. Böyle aylık 100 dolar ama haftalık bir 100 dolar para ödüyorsun. Sana normal coverage olan, yani kullanabileceğin bir sağlık sigortası veriyor. Şey yok. Kullanabilirsin yani, yaşarsın ama hani Ciddi bir hastalık geçirdiğin zaman şöyle anlatayım. Mesela benim tanıdığım birisi ciddi bir hastalık geçirdi. Çok yakından tanıdım. Şu ana kadar sağlık sigortaları vardı. Şu ana kadar kanser hastasıydı. İlaç kullanıyor. İlacın tanesi bir aylık ilaç yaklaşık 15.750 dolar bir aylık ilaç. Toplamda şu ana kadar 800 bin dolarlık bir masrafları oldu.
Bu sağlık sigortası dahilinde.
Evet, 800 bin dolarlık bir masraf oldu. Sağlık sigortası bunun yaklaşık oradan sadece 5 bin dolar ödediler. Gerisini sağlık sigortası ödedi.
Oo.
Evet.
Olmasaydı bitmişti. <laughs> Evet.
Olmasaydı zaten ilaç alamazdı.
Evet, anladım.
Çünkü doktor sana bakmazdı. Bir kere bakardı. İkincisini ödemezsen bakmazdı.
Hı hı.
Ama her sağlık sigortasının ne yaparsan yap, satın da alsan belli bir yine de cebinden para ödüyorsun. Mesela doktora gittin 25 dolar ödüyorsun. CAT scan çektirdin 40 dolar ödüyorsun. Belli bir limit yine ödüyorsun hala.
Peki bir soru da. Bu Türk gençlerinde genel olarak şey var. Bu internet, sosyal medyada izliyor izliyor. Ondan sonra Amerika'ya gidip zengin olma hayaliyle çok giden insan var.
Amerika hala fırsatlar ülkesi.
Evet.
Olabilirsin. Herkes olabilir. Zengin her yerde olabilirsin. Türkiye'de zengin olabilirsin. Amerika'da da zengin olabilirsin. Danimarka'da zengin olabilirsin. Kongo'ya gidersin, Kongo'da da. Ya bu tamamen kısmet, yapacağın işle alakalı. Ne amaçla gittiğinle alakalı. Ama şöyle bir şey yok. Ben kapıdan girdim, para toplamaya başlayacağım. Yok öyle yok öyle değil.
<laughs> Öyle bir dünya yok. Evet. <laughs>
Yok öyle. Hani şeyi de karşılaştırılmaz. Yani iyi bir araba alırsın 50 bin dolardır. Onu taksitle satarsın. İşte ayda 600 dolar verirsin. İstediğin bir arabaya binersin. İstediğin bir arabaya yani.
Evet. Evet.
Ondan sonra ama dediğim gibi
Çalışanın ayakta kalabileceği bir toplum. O, direkt.
yani New York gibi bir yerde ayakta kalmak istiyorsan, yani ben yaşarım, yaşıyorum diyorsan abi, yani kazanacağın para 150 bin ile 200 bin dolar arasından aşağı para kazanıyorsan kalamazsın.
Hı hı.
Şu devirde hiç kalamazsın çünkü bir ev alsan iyi bir yerde, okulun iyi olduğu bir yerde, private yani bahçeli bir ev alsan aylık ödemen yaklaşık 4750 dolar.
4750 dolar.
Bunun içinde işte bunun vergisi, sigortası, evin bankaya ödemesi dahil. Tabii bunun dışında daha evin yakıtı var. Yakıt yaklaşık 600 dolar gelir. Elektrik 150-200 dolar gelir. İnternet 80 dolar gelir. Su 25-30 dolar gelir. Bu Long Island tarafı için konuşuyorum. Long Island'ın belli bir bölgesi için.
Okey.
Bunun dışında aşağı yukarı böyle.
Buradan. Buradan. Bir yandan da biz yemek yemeye gidiyoruz. O sırada siz de işte Amerika'da yaşayan abim bilgilendirmeye çalıştı. Yani kafanıza başka soru olursa gene sorarız. Onun dışında tamam, kamerayı çevirdim. Hani dedim ya burada bir tık daha fazla şehirleşme gördüm yani. Çok fazla sürekli otobüsler geçiyor. Bisiklet oranı bence şeyde daha çok. En çok Kopenhag'da. Birinci Amsterdam'da. Oraya geçen sene gitmiştim. Ondan sonra şeyde neredeydi? Kopenhag'da. Üçüncü Oslo.
Oslo ile burası eşit de olabilir yani o seviye. Ama her yerde bir tadilat, her yerde bir yapım çalışması falan görüyorum. Bak burada var, kralın binasında vardı. Ara sokakları çekmek istiyordum aslında. Ara sokakları çok hoşuma gitti. Çok dar sokakları var. Hani bende de genelde şey var. Dar sokaklarda kırmızı ışıkta geçiyorum galiba ama neyse, belli edelim Türklüğümüzü. Bu arada burada LGBT hakları galiba çok önem veriliyor. Çünkü el ele gezen erkekler gördüm. Artı LGBT bayrakları gördüm. Onun dışında diğer ülkelerde bu kadar görmedim. Hollanda dışında. Başka şu an şu center'a geldik. Burada ne var? Amstore var. <laughs> Evet. Türk erkeğinin tam istediği market var şurada. Tam göstereceğim ama biraz daha yakından gitmem lazım. Zaten telefonu kapatıp bizimkiler o espri yapasım var ama. <laughs> Bakayım görülüyor mu? Ha, görülüyor. <laughs> Amstore. Okey. I am store. M store. Amstore değil. Okey. Şimdi metroya giriyoruz. Okey, metroyu da çekeyim. Da kamerayı çevirip mi çekeyim ya da kendimle birlikte çekeyim. Biraz ilginç burası, hani metro yeri. Böyle sütunlar çevresinde oluşturulmuş genel olarak. Şöyle. Genel olarak böyle bir yer. Şimdilik kapatıyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Yemek falan yiyeceğiz galiba. Yemek fiyatlarını söylerim ama ortalama olarak 10 euroya doyarsın. Böyle bir yemek aldım. Şimdi marketten hepimiz aynı şekil. Orada bir açık büfe düşünün, market ama. Her şey var. Seçiyorsun, beğeniyorsun, alıyorsun. Salata, patates, domates. Şurada yoğurt, salata gene. Şurada bir falafel mi deniyordu şuna?
Evet, falafel.
Falafel.
Stockholm'de en ucuza karnını doyurabileceğin yol bu.
Evet. Bence çok ucuz. Bunun altı, şuranın altı komple et. Yani alabildiğince 100 kron.
Kaç lira verdin?
100, 130 kron verdim ben buna.
Kolayla beraber.
Kola 15, 150 kron tuttu ama ben çok fazla et doldurdum. Mesela ortalama böyle tabaklar 80 kron falan. Selamlar. Stockholm'de kaldığım oteli çekeyim istedim. Şu an dağınık çünkü çıkıyoruz. Hiç toplu. Yani kendi eşyalarımızı topladık, çöplerimizi attık. Ama yatakları üst üste koydum valla. Her şeyi kendimiz yapıyoruz neredeyse. Ayna. Terlikleri yok. O kötü. Wi-Fi'ye zor bağlanılıyor. Ayna biraz kirli. Onun için de koridor çok dar. İki insan yan yana geçerken sıkışıyor. Böyle bir yer. Tuvalet bura, banyo bura. İşte gecelik 3 kişi 130-140 dolar. Kahvaltısı vardı. Kahvaltıda 2 sandviç falan yedim şurada. Burada açık oluyor, yapıyorsun falan. Şimdi ben gidiyorum.
Otelde güzel olan şey, ilk defa bu çeşit bir asansör gördüm. Böyle demir kapısı var. Ondan sonra bir tane daha şöyle cam bir kapı var. Eski çeşit bir asansör. Şimdi buradan geçiyor. Çantamızı koyuyoruz. Demir kapıyı kapatıyorsun önce. Ondan sonra şu cam kapıyı kapatıyorsun. Ondan sonra sıfıra basıyorsun. Böyle. Allah. Gelince de tekrar burayı açtın. Burayı açtın. Ve çıkıyorsun. Aha da böyle. Dün normalde çıkacaktım saat işte öğlen videoları çektikten sonra, gezdikten sonra dışarı çıkacaktım. Video çekmek için, gezmek için ama ondan sonra bir anda rüzgar çarptı. Otelde yatarken böyle eşyaları bırakmaya geldiğim zaman çok aşırı şey olduğunu fark ettim. Uykumun olduğunu fark ettim. Ateşim çıktı. İşte titremeye falan filan başladım. Ondan sonra Nurofen'le parol aldım. Yattım abi valla. Öğlen 3'ten ta şu ana kadar falan full yatarak geçirdim. Da önümü de kapayım. O yüzden yapacak bir şeyim yok burada. Ölmektense, <laughs> zatürre olmaktansa bir gün yatmayı yeğlerim. Yani yatılsa bugün de yatardım. Kendime tam gelir. Ondan sonra rüzgar bir şeyleri deviriyor. Bu kendime tam gelirdim yani. Bugün de çıkmazdım normalde. Ya akşam Malmö'ye gideceğiz işte. Akşama kadar full yatmayı tercih ederdim yani. Şu an Stockholm'de çünkü müzeler var. Şimdi çantaları bırakıp herhalde bir tane müzeye gidelim diyeceğim. Çünkü müzenin içi böyle serin değildir yani. En azından ısıtması vardır. Rüzgar esmiyordur. O yüzden görülecek bir müze seçip şimdi oraya gidelim diyeceğim. Şu anlık bu kadar. Aydın öptüm. Stockholm diğer şehirlere göre çok rüzgarlı. Durmadan rüzgar yiyor yani, anlamadım. Yani Oslo sıcaktı. İnsanlar denize giriyordu. Hani ben de bu kadar üşümüyordum. Ama burası farklı bir rüzgar alıyor yani. Soğuk. Metropol şehri bir de.
Deniz Stockholm'de başka bir yolcuyla satranç kapışıyor.
Satranç kapışıyoruz. <laughs> Aynen. <laughs> Otobüs garına baktım, satranç şeyi var. Direkt oynayalım dedim. Oynadık ama abim bir tık zayıf gibi bence.
<laughs> Bakalım sonuç ne olacak?
Kazanırım, kazanırım. Aa, sayı ver.
I think the best way I can do right now would be give up.
<laughs> Yeah, you can take it, you can take it.
Yeah.
No, no, no. <laughs> You can take it.
All right. Yeah.
<laughs> No, no problem.
Check. Sorry for that. Listen.
Adamın hamlesi kalmadı. <laughs> Bitti zaten birkaç hamlesi.
I will give up.
Give up.
Or maybe I will give you that move. Okay, I will.
Oh.
And this is checkmate. I know that. Isn't it? Oh. You are too cruel.
Now it's checkmate.
Thank you very much.
Selam gene ben, yine ben. Gerçi editlediğim zaman hep beni göreceksiniz belki ama bayağı bir ara verdim. <laughs> Birkaç saat geçti en az yani. Şeydeydik işte, çantaları falan bıraktık. Orada bir çocukla satranç falan oynadım. Ondan sonra bir tane müzelere baktım. Vasa Museum diye bir yer vardı burada. Oraya geldik işte şimdi. <clears throat> Burada yakın. Bütün müzeler birbirine çok yakın. Burada çok güzel bir tane daha müze vardı. İsmi de hemen söylüyorum. Söylüyorum. Bir saniye. İsmi de Nordiska. Nordiska Museum diye bir yere geldim. Şimdi bizimkilerden ayrıldım. 1,5 saat sonra falan buluşacağız tekrar. Kartını aldım babamın. Müzeye gireceğim şimdi. Şu arkamda görülen yer Vasa Museum. Orayı anlatacağım. Ondan önce burada şöyle çok güzel bir yapı var. Nordiska Museum diye. Ben çıkayım şöyle. Buraya da girmek istiyordum aslında ama o kadar zamanım yok şu an. Şimdi Vasa Museum'a gideceğim. Orada içeride çekim yapılıyor mu emin değilim ama yapılmıyorsa bile ben çaktırmadan <laughs> birkaç şey çekmeye çalışacağım uyarı alana kadar. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Müzenin giriş ücreti ne kadardı? Galiba 18, yani 190 kron 380 TL, 19 dolara denk geliyor dolar bakımından. Alan bittiği için şu an alanı temizledim. Şimdi tekrardan videoyu açtım. Üst katta kalmıştım. Burada eserler var. Ve en son olarak da şurada galiba müzenin en üst kısmına çıkıyorsun. Ve bütün tekneyi önden görüyorsun. Oraya gideceğim. Burada önce şuradan müzenin şeyine bakacağım. Ha, pardon, teknenin ön kısmını çekmek istiyorum. Tüm kaplamalar, şeyler yakından.
Şu an teknenin kıç kısmındayız. Yani en arka kısmındayız. Wow, o kadar uğraşmışlar ki teknenin motifleriyle. <laughs> Tekne ayakta kalacak mı? Kalmayacak mı? Tekne diyorum da tekne de değildir muhtemelen. Vasa gemi. Yani bildiğin gemi ama neyse tekne işte. Bu tarafta neler var? Bir de o taraflara bakalım. Bu böyle. Elim çarptığı için videoyu gene durdurdum da önemli değil neyse. Burada çok güzel bir tablo var. Geminin ne zaman o zamanlardan yapılan bir görselleştirme şeysi. Gerçi birkaç yıla bunlar AI programlar var ya, robotlar, onlar alacak muhtemelen yerlerine. <laughs> Burada çok fazla insan var. Buradan galiba güzel bir açısı mı var? Evet, teknenin mükemmel güzel bir açısı var burada. Oo, çok büyük demedi. That's what she said yani. Burada da son bir yer teknelerle ilgili. Bus station'a geldik. Müzeleri gördüm işte, Vasa Müzesi. Acaba niye her şeyin ismi Vasa onu anlamadım. Bak Vasa Hotel. Bunu babam fark etti, bana söyledi. Vasa Hotel, Vasa Museum. Bu İsveç'in kurucu şeyiymiş galiba. Kurucusu işte öyle. Kurucu cumhurbaşkanı mı? Ne denirse işte kralı, pardon kralı. Burası krallıktı. Yemek yedik. Yemeğe 100 kron verdim. Bu geçen çektim ya böyle açık büfe gibi bir yer. Bu arada yemekler mükemmel güzeldi, onu da söyleyeyim. Ama mesela orada yukarı çıktık ya, yemek yediğimiz yerde galiba yanlış hatırlamıyorsam Filistinli çocuklar falan böyle çeteleşmişlerdi. Çok rahatsız ediciydi. Keşke benim mekanım olsaydı diyorum. Oralar. Şimdi tekrar gara geldik işte, saat şu an kaç? 8 falan herhalde. Telefonları şarjı taktım. 8:24 şu an akşam. Akşam 8:24, havaya bakın. Bir tık karanlık görünüyor ama aslında değil. Aydınlık, bayağı aydınlık aslında. Kahve aldım, Subway'e geldim. Çünkü şarj edilecek yer yoktu. Çantaları şeye koyduk, box'lara koyduk. Onları alacağız. 11 gibi falan alırız muhtemelen. Ben de Subway'e oturdum şimdi, kahve aldım bir tane şurada. Ne kadar? 20 kron verdim işte, 40 lira falan. Tuvalete girdik. Orada da 10 kron verdik. Kişi başı bir de kelle başı. 10 kron. Onun dışında genel olarak nasıl bir yer? Bence soğuk bir yer. <laughs> İlk başta soğuk bir yer. Kızların ortalaması boy olarak kısa. İkinci. İş imkanı, ev, araba ortalama 15.000 kron aylık ödemesi oluyor. Kazandığım para da yaklaşık 30.000 kron falan oluyor. Yani 15.000 de aslında cebe kalıyor. Aa, şöyle bir otobüse gideceğim.
Ben de akşam sabaha kadar sürecek yolculuk muhtemelen. İnşallah çok az dolu bir otobüstür ya. Malmö'ye geçeceğiz. Malmö'den de sabah Malmö'de olacağız. 4 saat Malmö'de kalacağız galiba. Öğlen tekrar Kopenhag'a geçeceğiz. Bir gece de Kopenhag'da kalıp sonra İstanbul'a dönüyoruz sonunda. Vallahi özledim. <laughs> Yani güzel yerler evet ama abi bilmiyorum ya. İnsan memleketini özlüyor yani. Malmö'ye indik. Çantaları bıraktık. Şimdi yürüyoruz. Ama çok ilginç bir yer gibi geldi bana. Şehir terk edilmiş bir şehir gibi. Bak üniversite şu arkası, kimse yok. Yollar bomboş, araba yok, insan yok. Mağazaların hiçbiri açık değil. Saat şu an öğlen 11. Yani belki hani insanlık saat 12'de mi başlıyor bilmiyorum ama bana çok ilginç geldi. Gezilecek yerlere baktım, hiçbir yer yok. <laughs> Neyse ki saat 2'de otobüsümüz var. Kopenhag'a geçeceğiz. Bir insan görebiliriz ve bir otobüs gördüm. Bak otobüs, acaba içinde insan var mı? 1, 2, 2 kişi. <laughs> Ya da 3 hadi. Benden bir tane daha olsun yani. İlginç bir yer. Bu taraflara gelirseniz bence Malmö'yü es geçebilirsiniz. Hiçbir şey yok. Selam. Oslo, yok Kopenhag'dan beri video çekmedim. Bir dönüş videosu yapacaktım da uçakta falan. Son dakikalar yetiştik hepsine. Böyle zaten İstanbul'da indik, direkt İzmir'e uçtuk. 2 dakikayla falan yetiştik kapıda. Zar zor ter içinde, sur içinde kaldık. Şimdi İzmir'e indik babamla. <laughs> Şimdi Havaş'la Aydın'a geçeceğiz. Aydın'dan Nazilli'ye, oradan da Nazilli'ye geçeceğiz işte. Yoruldum. Anlatacak çok şey var. Gerçi hepsini anlattım. Yayında anlatırım kalan şeyleri. Onun dışında bu kadar. Yani yapacak bir şey yok. Şurada Havaş var işte. Şurada, aha, orada çantaları bıraktık. Şimdi geçeceğiz. Eve gidip direkt uyumak. Sıcak bir duş, uyku. Başka bir şey istemiyorum şu an. Çay aldık. Çay da 40 lira. Neredeyse Avrupa ile aynı para. Hadi gittim ben. Öptüm sizi.